Akıl Küpü Quiz'e tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün karşınıza yabancı ve Türkçe şarkı kapışmasıyla geldik. Bir şarkıyı kurtar, diğerine veda et. Bakalım hangi tarafı seçeceksin? Ayrıca son videomuza yorum bırakan takipçilerimize teşekkür ederiz. Sen de adını bir sonraki videoda görmek istiyorsan yorum yapmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutma. Hazır mısın? Öyleyse birinci eşleşmeyle başlıyoruz. Birini seç, birini bırak.
Neden bozacaktın, neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden vicdansız.
Huntrix'in Golden'ı mı, Blok3 Üm Git şarkısı mı? Favorini yorumlara yaz. Hadi sıradakine uçalım. Birini seç, diğerini bırak.
눈 감고 하나 둘 셋 뛰어.
Jump mı, yeniden mi? Hangisine gelince refleksle zıplıyorsun? Hadi devam. Sürpriz hediyeni seç. Kırmızı hediye mi, beyaz hediye mi? Kırmızı diyenler videoyu beğenip en sevdiği şarkıyı yazsın. Beyaz diyenler abone olup favori şarkıcısını yorumlasın. En yaratıcı yorumlar bir sonraki videoda. Birini seç, diğerini feda et.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam.
Magnetic mi? Snap mi? Snap ekibi nedenini iki cümlede savunsun. Birini kurtar, diğerini çöpe at.
Take it to the chorus. Ooh, wanna rock with Jennie. Keep your hair down, nails done like. İki deli bir araya gelmemeliydik. Belki de bu kadar.
Like Jennie mi? İki Deli mi? Bakalım hangi taraftasın? Sıradaki kapışma gelsin. Hangisini daha çok seviyorsun? Manifest mi yoksa Blackpink mi? Manifestçiler beğeniyle gelsin, Blink'ler aboneyle gelsin. Bakalım çoğunluk kimde? Birini seç, diğerini feda et.
Make me sweat, make me harder, make me.
Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim?
Water mı, tak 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 mı? Ben water diyorum. Tak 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 yanlıları kendini belli etsin. Birini seç, birini bırak.
Anything, we can't fix it.
Kusura bakma, özledim ama söyleyemiyorum.
Free şarkısı mı yoksa Kusura Bakma mı? Kusura Bakma diyenler nedenini yazsın, tartışmayı ateşleyelim.
Kusura bakma, özledim ama söyleyemiyorum.
Blok 3'ün son şarkısına kaç puan verirsin? Favorin mi, güzel mi yoksa çöp mü? Ben 10 veriyorum, favorim. Sen kaç veriyorsun? Birini kurtar, birini bırak.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Gülü sevdim, dikeni battı, gündüzü sevdim,
Sigma Boy mu, Gülü Sevdim mi? Hangisinin söz ve melodisi kalbine iniyor? Bakalım sırada ne var? Birini seç, diğerine veda et.
I think you're ready for the takedown. Break you into pieces and
Artık işine bak bence, sana siyah artık mosmor perde.
Takedown mı, Mosmor Perde mi? Mosmor Perde diyenler en sevdiği dizeyi yazsın, devam. Birini seç, birini bırak.
Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly. Tatlı dilin, aşk dolu bakışın geliyor her fotonla like atış.
Anxiety mi, kalp atışım mı? Gamze Karta tayfası kendini belli etsin. Sıradakine geçiyoruz.
Gülüşü bal, bakışları karamel. Biraz otur şu tatlılığı ara ver. Beni gör.
Gamze Karta'nın Karamel şarkısına kaç puan verirsin? Favorin mi, güzel mi yoksa çöp mü? Ben 10 veriyorum. Tam kıvamında. Senin puanın kaç? Birini seç, birini bırak.
You know it's not the same as it was.
Aslında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun.
Harry Styles mı, Manifest mi? Rüya ekibi rüya gibi bir cümle bıraksın yoruma. Beğenelim. Birini kurtar, diğerini çöpe at.
Apatı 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 apatı. Kara kedi gireceğine aramıza. Seni şöyle alalım, otur yakınıma.
Apatı mı, kara kedi mi? Apatı diyenler kaç kişiyiz? Sıradaki eşleşme gelsin. Birini seç, birini bırak.
Bana karışma artık. Konuşma gelir sonra.
Birden nedenini bilmeden birden geçiyor zaman.
Where is my husband mı? Geçiyor zaman mı? Sıradaki sahne gelsin. Birini kurtar, birini bırak.
Hadi salla bye bye bebek, bye bye bebek yoksa.
Bu şarkıda Huntrix mi, Blok3 mü? Bye bye bebek diyenler el sallayan emoji bıraksın. Birini seç, diğerini feda et.
Can't be friends, but I'd like to just. Olurum sana zehir, olurum sana zehir, zehir. Ne altın
Ariana Grande mi, Manifest mi? Zehir diyenler en sevdiği Manifest üyesini yoruma yazsın.
İşte kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama burada sonra.
Manifest'in amatör şarkısına kaç puan verirsin? Favorin mi, güzel mi, yoksa çöp mü? 10'da 10 diyorum. Amatör ruhlular yorumlara yazsın. Hadi devam. Birini seç, birine veda et.
Really lonely. 그만 끝내고 말해줘야.
Gönlün var mı? Ben de sarmaşık.
Cupid mi, sarmaşık mı? Sarmaşık melodisine saranlar yorumlarda kalp emojisiyle doluşsun. Birini seç, diğerini çöpe at.
This ain't Texas, ain't no hold'em.
Yerinde dur, o seni bulur ya, biri olur.
Beyoncé mi, Demet Akalın ve Sefo ikilisi mi? Seçtiğin şarkı için hareketli bir yorum bırak. Sıradaki gelsin. Birini kurtar, birini bırak.
You're all I can think of, every drop I drink up. You're my
Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Soda pop mu, çiğ köfte ayran mı? Köpüklü yorumlarınızı patlatın. Sıradaki eşleşme gelsin. Birini seç, birini bırak.
These beautiful things that I've got, please.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı.
Benson Boone mu, Aydilge mi? Sen misin ilacım? Adeta reçete. Hadi devam edelim. Birini seç, diğerine veda et.
If you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. Vurun kaşıkları benimki geliyor. Usul usul yanıma.
Molly mi, Melis Fis mi? Ben misket diyorum. Yerli ritim diyenler kendini belli etsin. Birini kurtar, diğerini bırak.
It sounds like why do we
Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon.
Huntrix mi, Libel C5 mi? Huntrix ekibi sevdiği şarkıyı aşağıya yazsın.
Pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım.
Libel C5'in Çok Pardon şarkısına kaç puan verirsin? Favorin mi, güzel mi yoksa çöp mü? Ben 5 veriyorum, güzel sayılır. Sen ne diyorsun? Puanını bizimle paylaş. Birini kurtar, birini bırak.
I can buy myself flowers, write my name.
Ara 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 doldu kalbim yara başa sara sara.
Bu şarkıda Miley Cyrus mı, Zeynep Bastık mı? Ben Flowers diyorum. Sen hangi taraftasın? Birini seç, birine veda et.
Birds of a feather, we should stick together. I know I sigara dumanının altında yana.
Billie Eilish mi, Şebnem Ferah mı? Şebnem diyenler bir konser anısıyla gelsin. Like'ları toplayalım. Birini kurtar, diğerini bırak.
The world was ending, I wanna be next.
Ateşe düştüm bak.
Bu şarkıda Bruno Mars mı, Mert Demir mi? Birini seç, diğerini bırak.
On the land, the sea, the sky, pledge allegiance to you.
Gözyaşını sildin, mendilin olayım, koy.
Fate of Ophelia mı, Mendil mi? Taylor ekibi en favori şarkısını paylaşsın. Hadi devam. Blackpink'ten hangisi favorin? Lisa mı, Rosé mi, Jennie mi, Jisoo mu? Ben Jennie diyorum. Sahne karizması net. Senin favorin kim? Nedenini ekle. Sıradaki eşleşme gelsin. Birini seç, diğerine veda et.
Cause I'm preaching to the choir. Can I get the mic a little higher?
Üzeni yolla, istersen dönsün sonra sal.
Bu şarkıda Saja Boys mu, Atiye mi? Saja Boys ekibi en sevdiği karakteri yoruma yazsın. Birini kurtar, diğerini bırak.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 7 days a week.
Sanma yerin hiç dolmayacak. Onlar anlamaz halde.
Seven mi, onlar anlamaz halden mi? Semicenk diyenler sevdiği şarkısını yazsın, beğeni yazsın.
Birini kurtar, birini bırak.
I'd rather be famous instead. I let all that get to my head.
Şensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik.
Paint the Town Red mi, şenlensin gecelerimiz mi? Bakalım hangi taraftasın? Yorumlarda buluşalım. Birini seç, birini feda et.
Damla damla damlarsın, değerini kaybedince anlarsın. Yeri gelir şarkılarda.
Abracadabra mı, damlarsın mı? Damlarsın ekibi kendini belli etsin. Fotoğrafik hafıza testi. Tüm enstrümanların yerini aklında tut. Peki davul kaç numaradaydı? Harikasın. Davul 3 numaradaydı. Birini seç, diğerine veda et.
Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor.
That's so true mu? Papatya falı mı? Papatya falı diyenler bizi tek cümleyle ikna etsin. Birini kurtar, diğerini bırak.
On her body, yeah. It don't matter what they say, I'm
El pençe durma.
Timeless mı, sana el pençe durmam mı? Emre Fel diyenler aşağıya emoji bıraksın. Çünkü hızlanıyoruz. Birini kurtar, birini bırak.
Hands up, Gabriella, Gabriella, hands up, Gabriella. Sana çok pis lavlandım. Bir bakış iki gülüşe tav.
Gabriela mı, lovelandım mı? Birini seç, birini feda et.
Love me, you put me Chanel. He say love me, you put me Chanel. He say love me.
Onlar arkadan avlarlar rar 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 rar. Dedim ki her şey ben.
Chanel mi, hav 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 mı? Birini kurtar, diğerini bırak.
Taking me out of the ordinary. I want you laying.
Efendim işitmedim, bana bir şey mi dedin? Ki orta bir saat.
Ordinary mi, efendim işitmedim mi? Efendim işitmedim. Nostaljik damarı olanlar kendini belli etsin. Birini seç, diğerine veda et.
Please, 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 don't prove I'm right.
Ama çakmak çakmak o gözleri tam 12'den vurdu kalbimi.
Please please mi, çakmak çakmak mı? Sibel Can diyenler anı defterini karıştırsın.
Hangisini daha çok seviyorsun? Sabrina mı yoksa Melis mi? Sabrina diyenler videoyu beğensin. Melis Fis diyenler sebebini yorumlara yazsın. Sayınızı canlı görelim. Birini kurtar, birini bırak.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet?
Çözülemiyor ipinin ucu, bu nasıl bir kördü? Yalan, yalanlanamaz.
Espresso mu, kördüğüm mü? Hadi devam edelim. Birini seç, birini feda et.
And that's when I told you it's alright. You were dancing.
Salına salına gel, gecenin içinde et beni dert oluruz.
Opalite mi, Sallana Sallana mı? Taylor Tayfa, favori şarkınızı yazın. Birini kurtar, diğerini bırak.
Çok konuşma, hiç adımı anma. Değmesin nazar.
Million Dollar Baby mi, Nazar Değmesin mi? Birini seç, diğerine veda et.
I know it's hard to say, but I wish you were right here.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı
Love Me Not mı, elini ver mi? Ama 988 diyenler el emojisiyle yorum bıraksın. Birini kurtar, diğerini bırak.
Un qué? Un qué? Un qué?
Dünyayı verseler bir çift göz etmiyor bir gör.
Bu şarkıda Fantomel mi, Norm Ender mi? Birini seç, birini feda et.
Like sugar on my tongue, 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 your body.
Yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle bile de güldürenler olsa mesela yani.
Sugar My Tongue mı, mesela yani mi? Bu 11 şarkıcıdan hangisi favorin? Yoksa soru işareti yerine en sevdiğin şarkıcıyı yorumlarda bizimle paylaş. Nedenini tek cümlede savun. Birini seç, birine veda et.
Baby, when you talk like that, you make a woman go mad.
Sar zamanımızı bir geriye, geriye, geriye.
Hips Don't Lie mı? Sar zamanımızı geriye mi?
Videoyu izlediğin için kocaman teşekkürler. Sen harikasın. Umarım eğlenmişsindir. Çünkü biz seni burada dans ettirdik, düşündürdük. Peki ya en zor karar hangisiydi? Yorumlara yaz da görelim. Kim şarkı ruhunu senin kadar ciddiye alıyor? Beğeni tuşuna hafif bir dokunuş, abone olma tuşuna ise tam gaz bir K-pop dansı yapmanı rica ediyorum. Çünkü biz Akıl Küpü kanalıyız ve burada seçimler hiç bitmez. Hoşça kal. Bir dahaki videoda yine birlikte karar krizi yaşayalım. Olur mu?